Oran testi örnek soru 1. Bu videomuzda serilerde oran testi konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. N1'den sonsuza n faktöriyel bölü 1 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7 çarpı nokta nokta 2n eksi 1 serisinin yakınsak mı ıraksak mı olduğunu belirleyiniz. Bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda oran testi olduğunu nereden anlayacağız? Tabii ki başlıktan değil. Soru içinde faktöriyel varsa veya bu şekilde bir şeylerin çarpım biçiminde verilmiş bir seriyle karşılaşırsak oran testi kullanılması gereken en kalıp seri biçimlerinden birisiyle karşı karşıyayız demektir. Bir de seri içinde üstel bir ifade varsa oran testini mutlaka kullanabiliriz. Faktöriyel, üstel, bir şeylerin çarpım biçimindekiler, bunları oran testi kesin çözer. Başka şeyleri de oran testi uygularsınız. Limitin sonucu 1 çıkar, işe yaramadığını görüp başka teste geçersiniz. Yani diğer şeyleri çözmez gibi bir şey söylemiyorum. Kesin çözecekleriyle ilgili bir vurgu yapıyorum. Şimdi burada oran testine başlıyoruz. Oran testi. Limit n sonsuza giderken, sınavlarda soruları çözerken hangi testi kullandığınızı mutlaka yazmanız gerekir. Yani ciddi puan kırılma nedenidir o. Hiç puan verilmemeye bile neden olmaktadır bazen. Hocanın takıntı düzeyiyle ilgilidir o. An artı 1 bölü AN'in sonucuna bakacağız. Eğer ki bu limitin sonucu birden büyük çıkarsa ıraksak. Bu limitin sonucu birden küçük çıkarsa yakınsak. Bu limitin sonucu 1 çıkarsa oran testi işe yaramıyor. Gidin başka test uygulayın. Limit n sonsuza giderken n artı 1 yazarsak buraya n artı 1 faktöriyel bölü 1 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7 çarpı nokta nokta 2n eksi 1 çarpı, bir de biz oraya n artı 1 koyarsak 2n artı 2n artı 1 olur en sonuç. Çarpı şu an'i bunun altına yazıp ters çevirme, bir adım hızlanalım. Bu aşağıdaydı, bu ters dönecek. Yukarıda 1 çarpı 3 çarpı 5 çarpı nokta nokta 2n eksi 1'e kadar bölü, burada da n faktöriyelimiz var. Bununla bu birbirini götürür. Bunu n artı 1 çarpı n faktöriyel yazarız. Burada n artı 1 kalır. Burada 1, 3, 5, 2n eksi 1'e kadar. Burada da 1, 3, 5, 7, 2n eksi 1'e kadar gider. İşin özünde limit n sonsuza giderken yukarıda sadece ve sadece n artı 1, aşağıda sadece ve sadece 2n artı 1 kaldı. Pay ile paydanın dereceleri aynı olduğu için katsayılar oranı bize limiti verir. Buradaki n'in katsayısı 1, buradaki 2, buradaki limitin sonucu da 1 bölü 2. Sonuç 1 bölü 2 olduğu, bu 1'den küçük olduğu için bu seri yakınsaktır.
Oldukça sevilen bir sorudur hocalar tarafından. Üniversite hocalarının tembel olduğunu kafanızdan çıkartmayın. Bunların hafızalarında veya ellerinin altında toplasanız 50-100 tane sorucukları vardır. Döner döner aynı soruları belli yıllar içinde sorarlar. Tembelliklerinin nedeni hep özel soru, güzel soru dertlerindedir. Temeli sormaya kalktıklarında soru üretimi çok kolaydır ve temel sorudan çok fazla yazabilirsiniz. Ama özel soru, bunlar özel soru işte, yani belli özel durumları içeren sorular. Onları biriktirmişler, ellerinin altında var. Döndürüp döndürüp soruyorlar. Burada da ben bazı soruları bilinçli olarak çözüyorum ki bunların o ellerinin altındaki o özel soru gücü azalsın ki bir şekilde daha özellerini arasınlar diye yapmıyorum ki gördüğüm kadarıyla daha özel soruların peşine düşüyorlar. Bu büyük bir kafasızlık ki genelde kafasızlık çok yaygın. Temele dönmeleri ve basit ve öz fikirleri, ne yaptığımızı sorgulayan işlere yönelmeleri ama daha özeline gidiyorlar. Zarar mı oluyor, fayda mı emin değilim. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.